Dağları gördüğümde Rabbim küçüklüğümü gördüm. Büyüsem büyüsem hangi dağa yetişebilirdim ki? Lakin aşabilirdim dağı, dağları ve aştığımda elim ayağım bir dağın toprağına değdiğinde dağı bildim. Dağı bildiğimde Rabbim, dağı oraya koyanı, dağdan büyük olanı bildim. Dağlar karşısında un ufak olur, yürü dediğinde yürür. Seni bildiğimde kendimi, senin büyüklüğünde küçüklüğümü, senin kudretinde aczimi bildim. Bilmedi insan, sana kulluk etmeyi gururuna yediremedi ve alçalmış olarak cehenneme girecekti. Doğru yolu göstermek için peygamberler gönderdiğinde, bizim gibi bir insana mı inanacağız? Bize ya melekler indirilmeli ya da Rabbimizi görmeliyiz dedi. Yaratıklarını hor görür, yer üzerinde salına salına, küçük dağları ben yarattım edasıyla yürürdü. Kimi de bildi. Fakat o nasıl bilişti ki tüm insanlar tufanda boğulurken kendisini Nuh'un gemisine binmiş sanırdı. Oysa kula din kardeşini hakir görmesi kötülük olarak yeterdi. Bir tufanın ortasında değil, belki kibrinin ateşi gökleri sarmıştı ve o buzdan kalelerinde güvendeymiş zannıyla kibirle gezinirdi. Birisi de vardı ki yeri incitmekten korkarcasına yürürdü. Bir meyveyi dalından koparırken dallar incinirdi. Bir çocuğa selam verir, gökten bir nida gelse ve bir tek kişi hariç herkes kurtuldu dense kendini helak olmuş sanırdı. Aklıyla değil gönlüyle bilirdi de bildiği bir olsa meyvesi bin olurdu. Zira Allah Teala kendisi için affedenin izzet ve şerefini artırır, kendi aczini bileni de yüceltirdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor. Rabbim beni kul ve peygamber olmakla hükümdar ve muhayyer bıraktı. Hangisini tercih edeceğimi bilemedim. O sırada dostum Cebrail'e baktım. Cebrail, Rabbin için tevazu et dedi. Ben de kul ve peygamber olmayı tercih ettim. Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemiz de bu hadisi anlatır ve sonunda derdi ki, bu hadise yaşandıktan, kendisi kul bir peygamber olmayı tercih ettikten sonra yaslanarak yemek yemez ve kul nasıl yemek yerse ben de öyle yemek yerim. Kul nasıl oturursa ben de öyle otururum buyururdu.
Rabbini bilen, ona tevazu eden hayata karşı nasıl büyüklenirdi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yere oturur, yerde yemek yer, davarları sağar, bir kölenin arpa ekmeği ikramı için yaptığı davete giderdi. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem için elinde büyüttüğü Hazreti Enes radıyallahu anh şöyle diyor. Medine-i Münevvere'nin çocuklarından herhangi küçük bir kızcağız Resulullah'ın elinden tutsa onu istediği yere çeker götürür ve Resulullah ondan elini geri almazdı. Mekke fethedilmişti. Birisi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna çıkmıştı. Adam titriyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Rahat ol, sıkılma. Ben hükümdar değilim. Ben Kureyş kabilesinden kurutulmuş et yiyen bir kadının oğluyum. Bu tevazuuna rağmen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vakur ve heybetliydi. Başka kabilelerden, müşrik ya da Müslüman olmayanlardan Medine-i Münevvere'ye gelen peygamberi ve arkadaşlarını görenler memleketlerine gittiklerinde arkadaşlarına şöyle derlerdi. Arkadaşları ona saraylarda krallara gösterilmeyen saygıyı gösteriyorlar. Yine Hudeybiye barışı imzalanacağı esnada müşriklerin elçisi Süheyl bin Amr, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin önünde iki dizi üstüne çöktü. Müslümanlar da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında yerlerini aldılar. Süheyl bin Amr sesini yükselttiğinde sahabeden Abbas bin Bişr ile Seleme bin Eslem ki Allah-u Teala hepsinden razı olsun şöyle dediler. Allah Resulü'nün yanında sesini kıs. Onu böyle ihtar ettiler. O da sesini alçaltmak zorunda kaldı. Onun tevazu ancak insanlarda saygı uyandırıyordu. Zira o şöyle buyurdu. Vakarını, ağırbaşlılığını koruyarak tevazu eden, şerefini düşürmeden alçak gönüllü olan, günaha girmeden kazancını doğru yolda harcayan, düşkünlere ve yoksullara merhamet eden, ilim ve hikmet sahipleriyle kaynaşan kimseye ne mutlu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ticaretle uğraşırdı sevgili seyirciler. Her gün erkenden pazara çıkar, ticaret yapardı. Bir miktar koyunu vardı. Koyunları sağım için geldiğinde kah kendisi ilgilenir, kah başkası uğraşırdı. Koyunlarını kendisi de güderdi. Ayrıca mahallenin koyunlarını da sağardı. Halife olunca mahallesinden bir kız çocuğu üzgün üzgün, bundan böyle davarlarımız sağılmaz dedi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh o kızcağızın sözlerini duyunca, yo, vallahi davarlarınızı sağacağım. Yaptığım bu işin önceki huylarımı değiştireceğini sanmam dedi.
Ve eski mahallesinde oturduğu sürece mahallelinin koyunlarını sağdı. Hatta kız çocuklarına bazen kızım nasıl istersin, köpüklü mü sağayım, köpüksüz mü diye sorar. Onun isteğine göre köpüklü ya da köpüksüz sağardı. Bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh haydi namaza diye seslendi. Kalabalık toplanınca minbere çıktı. Allah'a hamd, peygamberine salat ve selam getirdikten sonra ey insanlar, iyi hatırlıyorum, ben Mahzum oğullarından olan teyzelerimizin çobanlığını yapardım. Bana gündelik olarak bir avuç hurma ve bir avuç da kuru üzüm verirlerdi. O günüm ve bu günüm nereden nereye deyip indi. Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh, ey müminlerin emiri, sen kendini ayıplamaktan başka bir şey söylemedin dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Avfoğlu, iyi dinle. Ben nefsimle baş başa kalmıştım. Bana sen müminlerin liderisin, senden daha üstün kim var dedi. Ben de ona kendini tanıtmak istedim. Halife olmak insan ve kul olduklarını unutturmuyordu. Zira onlar asıl hükümdarı biliyorlardı. Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz geceleri abdest suyunu bizzat kendisi hazırlıyordu. Hizmetçilerine emretsen hazırlarlar denildiğinde şu karşılığı verdi. Hayır, geceler onların dinlenme zamanlarıdır. Halife Ömer bin Abdülaziz'e bir misafir gelmişti. Akşam lambanın yağı bittiği için lamba sönmeye başladı. Kendisi bu halde yazarak çalışıyordu. Misafiri ben e, bunu düzelteyim dedi. Ömer bin Abdülaziz, hayır, misafire hizmet ettirmek uygun değil dedi. Misafir hizmetçiye haber vermek için yeltendi. Ömer bin Abdülaziz, hizmetçi yeni uykuya yattı. Onu uyandırmak da doğru değil diyerek kendi eliyle lambanın yağını koydu ve ışığı yaktı. Misafir, halifesin ama bu işi kendin yaptın deyince o, evet giderken de Ömer, gelirken de yine Ömer'dim. Hiçbir şey değişmedi. İnsanların hayırlısı tevazu gösterendir dedi. Hazreti Ali radıyallahu anh de halifeyken çarşı ve pazarlarda gezer, yol bilmeyenlere yol gösterir, halkın yitiğini bulmaya çalışır, zayıflara yardım ederdi. Satıcı ve bakkalların yanlarına uğrar, kendilerine işte ahiret yurdu, biz onu yeryüzünde böbürlenmeyi ve bozgunluğu arzulamayan kimselere veririz. En güzel akıbet takva sahiplerinindir. Ayetini okur ve bu ayet vali ve idarecilerden adil ve mütevazı olanlar hakkında inmiştir derdi.
Ve mütevazı olmanın alametlerini de şöyle sıralıyor. Mütevazı kişi karşılaştığı birine ondan beklemeden selam verir. Üst köşe ya da baş köşe dışında bir yere oturduğunda bundan incinmez. Gösterişi ve desinler diye yapmayı çirkin görür. Sevgili seyirciler, Selman-ı Farisi radıyallahu anh Efendimiz Medain valisiyken Şam'dan Teymoğulları kabilesine mensup bir zat geldi. Yanında bir de yük, incir getirmişti. Selman radıyallahu anh sırtında basit bir giysi, bir de aba vardı. Şamlı Selman'ı tanımıyordu. Onu bu halde görünce gariban bir kişi sanarak gel şunu taşı dedi. Selman radıyallahu anh gitti, yükü sırtlandı. İnsanlar hali görünce adama bu kişi validir dediler. Şamlı mahcubiyetle seni tanımadım dedi. Selman radıyallahu anh zararı yok diyerek adamın evine götürünceye kadar yükü sırtından indirmedi. Sahabilerden Abdullah bin Selam radıyallahu anh sırtında bir yük odunla pazara uğramıştı. Kendisine neden odun taşıyorsun? Senin böyle bir şeye ihtiyacın yok, zenginsin dediler. Hazreti Abdullah radıyallahu anh şöyle cevap verdi. Kibrimi kırmak istedim. Çünkü bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştu. Kalbinde zerre kadar kibir bulunan kimse cennete giremez. İbadet tevazudur. Kul olanın kulluk ettiğine tevazusu. Zira tevazu secde yerinden okunur. Onun için aç kalınan saatlerden, verirken asıl vereni bilmekten, alanı anlamaktan. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Namaz Allah'a karşı gösterilen tevazudur. Ve kutsi hadiste buyuruldu ki, ben namazı ancak azametime tevazu gösteren, yarattıklarıma karşı böbürlenmeyen, gündüzünü zikirle geçiren, gece günahta ısrarlı bir halde uykuya yatmayan, aç olanı doyuran, garibi barındıran, küçüğüne acıyan, büyüğüne saygı gösteren kimseden kabul ederim. İşte o benden diler, ben de dilediğini veririm. Bana dua eder, duasını kabul ederim. Bana yalvarır, ben de onu esirgerim. O benim katımda cennetteki firdevs gibidir. Ne kendisi ne de meyveleri değişip bozulur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine arkadaşlarından bazılarıyla birlikte olduğu bir gün şöyle buyurdu.
Ne oluyor bana ki sizde ibadet tadını göremiyorum. Arkadaşları sordular. İbadetin tadı nedir ya Resulallah? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. İbadetin tadı tevazudur. Kibreden bir kişinin secdesi ne söyler? Rükûsu manalı mıdır? Kendini büyük bilenin Allahu Ekber demesi ve uyarı gelir. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Çünkü sen ne yeri yarabilirsin ne de boyca dağlara erişebilirsin. Neye sahibiz sevgili izleyiciler? En kıymetimiz nedir? Kendimizden dahi sakınacağımız, zira henüz ehil değilizdir ona sahip olmaya. Onlar kalplerini sakındılar, ona baktılar, onu korudular, onu dinlediler. Kalbim ne der dediler. Küçük bir çocuk nasıl ki kırar bilmeden, düşürür, incitir. Biz biliriz de onu koruruz, ondan koruruz. Kalbimizi en kıymetlimiz bilirsek onu kime teslim ederiz? Zira ne kadar yıl yaşasak ve ne kadar yol aşsak hala küçücük bir çocuğuz. Ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Sen önceleri bir kütüğün üzerine çıkıp hutbe okuyordun. Ashab-ı kiram çoğaldığı vakit söylediklerini tüm cemaat duysun diye minber yaptırdın. O zaman senden ayrılmaya tahammül edemeyen kütük ağlamıştı. Sen ona dokunana kadar ağlaması devam etmişti. Ancak elini üzerine koyunca sükunete kavuşmuştu. Senin ayrılığına bir ağaç parçası bile tahammül edemezken Müslümanlar nasıl dayanabilsin? Allah rahmet deryalarını senin üzerine boşaltsın. Ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Sen Allah katında o kadar faziletlisin ki Allahü Teala sana yapılan ibadeti, fazileti zatına yapılmış kabul ediyor. Kim peygambere itaat ederse muhakkak Allah'a itaat etmiş olur. Ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Senin faziletin Allah'ın katında öyle yüksek derecelere ulaşmıştır ki, seni tüm peygamberlerden sonra göndermesine rağmen hepsinin başında zikredip yer veriyor. Ey Resulüm, hatırla ki bir vakit peygamberlerden söz almıştık. Senden de, Nuh'tan da, İbrahim'den de, Musa'dan da, Meryem oğlu İsa'dan da, onlardan sağlam bir söz aldık. Allah rahmet deryalarını senin üzerine boşaltsın.
Ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Allah katında senin faziletin öyle bir dereceye ulaşmıştır ki, cehennem ehli sana itaat etmiş olmayı ister. Oysa bu temenniyi yaptıkları zaman ateş içinde azap görecekler. Ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Eğer Allahü Teala Hazreti Süleyman'a sabahtan öğleye kadar kat ettiği mesafe bir aylık, öğleden akşama kadar kat ettiği mesafede bir aylık olan rüzgarı vermişse de, o sana verilen ve üzerinde gece yedinci semaya kadar çıkıp sonra aynı gecenin sabahında dönerek sabah namazını Mekke'de kıldığın Burak'tan daha mucizevi değildir. Allah rahmet deryalarını senin üzerine boşaltsın. Ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Eğer Allahü Teala Meryem oğlu İsa'ya ölüleri diriltme mucizesi vermişse de, onun bu mucizesi zehirlenmiş ve pişirilmiş koyunun seninle konuşup zehirliyim beni yeme diyen mucizesinden daha üstün değildir. Ya Resulallah, Nuh kavmine beddua etmişti. Ey Rabbim, inkarcılardan hiç kimseyi yeryüzünde bırakma demişti. Eğer sen de o beddua gibi bizim için bir beddua etseydin, muhakkak hepimiz helak olurduk. Halbuki secde halindeyken senin sırtına pislik dolu işkembe yaptılar. Yüzünü kanatıp dişlerini kırdılar. Bu yapılanlara rağmen sen onlar için hayır dua etmekten başka bir şey yapmadın. Ve şöyle dedin: Allah'ım kavmimi bağışla çünkü onlar bilmiyorlar. Ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Eğer sen sana denk olan insanlarla otursaydın, bizimle oturmaman gerekirdi. Eğer sen sana denk olan insanlardan kız alıp verseydin, bizimle akrabalık bağı kurmazdın. Eğer sen sana denk olan insanları vekil tayin etseydin, bizi hiçbir zaman vekil etmezdin. Fakat Allahü Teala'ya kasem ederim ki sen bizimle oturdun, bizden kız alıp verdin, bize vekil oldun, bizi vekil tayin ettin. Senin elbisen yünlüydü, merkebe bindin, arkana başkasını aldın, yemeğini toprak üzerinde yedin. Allah'ın salat ve selamı senin üzerine olsun. Anam, babam sana feda olsun.
Birikimlerinizi yatırıma